Evet arkadaşlar, bugün sizinle çok kolay bir şekilde Minecraft P için asansör yapmasını göstereceğim. İlk öncelikle tam 4 tane istediğiniz bir bloğu üst üste koyuyorsunuz. Sonra merdiveni tam 4. bloğa 1, 2, bir dakika, 1, 2, 3, 4. bloğa merdivenimizi koyduk. Sonra biz bunu birazcık daha devam ettirelim. Tamam. Şimdi şuraya bir kat yapalım. Şöyle bir kat. Tam şurayı da kapatalım. Ama merdivene şu dikkat edin, merdivene koymayacağız. Tam şu merdivenin üstüne koyacağız. Merdivenin üstüne de bir tane blok koyuyoruz. Sonra üstüne normal ray koyuyoruz. Ne güçlendirilmiş ne işte çeşitlerinden normal ray koyuyoruz. Sonra şuraya vagonu koyuyoruz. Sonra aşağıdan şu koyduğumuz bloğu yeniden kırıyoruz ve gördüğümüz gibi vagon tam içine oturdu. Şöyle. Üste tıkladığımızda gördüğünüz gibi ikinci kata ulaştık. Geri dönebiliyoruz. Bilgisayarda kullananlar için şu L sihir tuşuna bastığında, yani ok işareti gibi bir tuş var, ona bastığında aşağı iniyor. Yani Pocket Edition'ı oynayanları da bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Şöyle bir de çıkması olsa. Neyse. Evet arkadaşlar. Asansörümüz de böyle yapılıyor. Bugünlük bu kadar. Diğer videolarımızı izlemeyi unutmayın.